Arkadaşlar merhaba. Ölçek Yayıncılık'tan size beş tane soru seçtim. İlki on birinci soru. X reel sayı ve n tam sayı olmak üzere bir tam değer fonksiyonu tanımlanıyor. Bu standart tam değer fonksiyonunun tanımı aslında ama bu tanımı vermek zorunda size. Tam değer n şöyle belirleniyor. X'i ortaya alıyorsunuz ve x'i iki sayı arasında bırakıyorsunuz. İki tane tam sayı arasında. Küçük olanla eşittir bunun sonucu. Buna göre işleminin sonucu kaçtır? Basit bir soru ama tam değer fonksiyonunu hiç görmemiş olmamanız için bu soruyu seçtim. Eksi dört buçuk ne ile neyin arasındadır? İki tane tam sayı arasında bırakmaya çalışıyorsunuz. Eksi beş ve eksi dört derseniz dört buçuk bu araya gelir. Dolayısıyla küçük olanını alacağınız için buradan eksi beş alıyorsunuz. iki buçuk sayısı iki ile üç arasındadır. ikiyi alıyorsunuz. Pi sayısı üç virgül on dört olduğu için üç ve dört arasındadır. Yine küçük olanını alıyorsunuz. Kök beş dediğiniz sayı iki nokta bir şey olur. iki nokta küsuratı var. Dolayısıyla iki ile üç arasındadır ve yine ikiyi aldınız. Buradaki işlemimiz çarpma. iki çarpı üçten altı gelir burası. iki daha sekiz eksi beş etti üç. Cevabımız üç gelecek. Bir diğer sorumuz on ikinci soru arkadaşlar. sıfırdan sekize kadar olan sayıları bu dokuz kareye yerleştirmemizi istiyor. Satırlarda bulunan sayıların toplamı, sütunlarda bulunan sayıların toplamı ve köşegenlerde bulunan sayıların toplamı birbirine eşittir diyor. Arkadaşlar sadece satırların toplamı bile eşit olsa şu şekilde yapabilirsiniz. Üstüne bir de sütunlar eşit ve çapraz toplamları da birbirine eşit olduğu için şunu yapalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bunların toplamı ne yapar diye hesap edersek son terim sekiz, bir fazlası dokuz. sekiz çarpı dokuz bölü ikiden dört, otuz altı gelecek. Şimdi arkadaşlar bu üçünün toplamı eşit ve otuz altı ise o zaman her bir satıra on iki gelir. Bunların toplamı ve bunların toplamı da mecburen eşit olacağına göre on ikiyi bir daha üçe bölerseniz, yani şurada bölü üç yaptık, bir daha bölü üç yaparsanız da dört gelir. İşte bu dört aslında sizin ortanca sayınız. Bu her zaman böyle tutar. Bütün karelerde dokuza dokuz, işte şey dört, üçe üç, dörde dört, bütün karelerde tutar yani bu. Şimdi bunlara değer vermeye geldi. A'ya sıfır versem burası sıfır olur. sıfırı bir kere kullanabilirim. A'ya bir versem burası dört olur. Bu sefer dörde dört yine bir kere kullanabilirim.
Dolayısıyla A'ya mecburen ikiyi verdim. Burası da sekiz yaptı. Başka da zaten üçün iki katı, üçün dört katı olsaydı on iki olacaktı. Zaten şıklarda yok. Dolayısıyla sıfırı, dördü ve sekizi zaten kullandım. Arkadaşlar bu ikisinin toplamı altı yapıyor. Ben hepsinin toplamının, her bir satırın ve sütunun toplamının on iki olduğunu bulduğum için buraya on iki olacaksa bu ikisi, o zaman buraya mecburen altı yazacağım. altıyı kullandım. Bu ikisi zaten on iki yapıyor. Dolayısıyla buraya sıfır yazacağım. Pardon, burada ikiyi kullandık. sıfırı sildim ama ikiyi kullandık. Buraya sıfır yazdım. Sonrasında ne yapılabilir? Şimdi arkadaşlar şuranın toplamı on iki olacaksa şu ikisinin toplamı da on iki. Zaten toplamları on iki olan beş ve yedi var. Elimde kalan sayılardan. yediyi buraya yazarsam yedi artı altı on üç yapar. on ikiyi geçer. Dolayısıyla ben buraya mecburen zaten beşi yazacağım. Buraya da yediyi yazacağım. yedi iki daha dokuz. Toplamı on iki olsun istiyorsam üçü buraya yazacağım. Bu ikisinin toplamı on bir yaptı. biri de buraya yazacağım. Zaten yazmadığım sayı kalmadı. beşi de kullandık. Dolayısıyla zaten sonuç çıktı. Bu boyalı alanların toplamını sormuş. altı, sıfır, üç toplamı dokuz yapar. Benim için cevap Ceyhan. Bir sonraki sorumuz dördüncü soru. Arkadaşlar biraz önceki soruya çok benziyor bu soru. Yukarıdaki tabloda boş kutulara yedi, sekiz, on, on dört, on altı ve on sekiz sayıları her satır ve sütundaki sayıların toplamı eşit olacak şekilde yerleştiriliyor. Bu biraz daha kolay bir soru aslında. Şimdi nedenini söyleyeyim size. Şunları bir toplayalım önce. on beş, on bir ve on iki dahil. Bunların hepsini toplayalım. Arkadaşlar şu ikisinin toplamı otuz yapar. Şu ikisi de otuz yapar. altmış yaptı. altmış, yetmiş, seksen, doksan, doksan altı, yüz dört ve bunu da eklersem yüz on bir yapar. Arkadaşlar to- toplamları yüz on bir. Şimdi üç satır var burada. üç satır olduğu için ben bunu üçe bölersem her bir satırın ya da her bir sütunun toplamını bulacağım. Dolayısıyla yüz on biri üçe bölerseniz üç kere var. dokuz, yirmi bir kaldı. Toplamı otuz yedi yaptı. Demek ki her bir satırın aslında toplamı otuz yedi. Diyor ki on beş sayısının sağındaki ve solundaki sayıların toplamı. Yani şu ve şunun toplamını soruyor. Peki zaten ben bunun toplamını, her bir satırın ya da her bir sütunun toplamını otuz yedi bulmamış mıydım? Dolayısıyla bu ikisinin toplamına, toplamı otuz yedi olsun istiyorsam yirmi iki kalır. on beşten çıkarırsanız. Çünkü bu ikisinin toplamı otuz yedi yapacak. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Bir önceki sorudan bir tık daha kolay bir soruydu bu aslında.
Arkadaşlar bir diğer sorumuz beşinci soru. Terazi sorusu klasik sorulardan bir tanesi ama yine de bir fikir olsun, bazı arkadaşlarımız göremeyebilir diye bu soruyu seçtim. Şekil birdeki terazi dengede, şekil ikideki teraziyi dengeye getirmek için sağ kefeye ne kadar bir ağırlık konulmalı? Buradaki ağırlığı soruyor bize. Buraya eklenecek ağırlığı. Şimdi arkadaşlar bu tarz soruları da harflendirerek yaparsanız çok rahat bir şekilde yaparsınız. Üçgenlere ben Ü, yuvarlağa Y dersem şöyle bir denklem kuruluyor. iki üçgen artı dokuz eşittir bir yuvarlak artı üç. üçü diğer tarafa atarsanız iki tane üçgen artı altı eşittir bir tane yuvarlak. Peki arkadaşlar burada kaç tane yuvarlak var? üç tane. Dolayısıyla ben buradaki her şeyi üç ile çarparsam denklemim şu şekle dönüyor. altı üçgen artı on sekiz eşittir üç tane yuvarlak. üç yuvarlak zaten burada. Sağ tarafta ne var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üçgen. O da var. Dolayısıyla buraya eksik olan, yani bu eşitliği sağlamak için üç yuvarlak altı üçgen artı on sekiz olacağı için buraya eklenmesi gereken ağırlık on sekiz olacak. Bir diğer sorumuz yine ölçek yayınlarından on ikinci soru. Yukarıda ilk beş satırı verilen diziliş devam ettirildiğinde on birinci satırdaki soldan ilk sayı, soldan ilk sayı kaçtır diye soruyor bize. Arkadaşlar bu sorularda bir kural bulmaya çalışacaksınız. Daha önceki sorularımızda da aynı şeyleri çözdük. Bu zaten bir. Burada şunu yapabilirsiniz. Şu üçü bulmak için bir artı iki geldi aklıma. altıyı bulmak için bir artı iki artı üç geldi aklıma. onu bulmak için bir artı iki artı üç artı dört gerçekten onu verir. on beş için yine bir artı nokta nokta beşe kadar olan sayıların toplamı. Yani birinci satır bire kadar gidiyor, ikinci satır ikiye kadar, üçüncü satır üçe kadar, dördüncü satır dörde kadar, beşinci satır beşe kadar gidiyor. O zaman on birinci satır on bire kadar gidecek. bir artı iki artı nokta nokta on bire kadar gidersem ben son terimini bulacağım. Bunu bir hesaplayalım önce. Bunun formülü neydi? on bir çarpı on iki bölü ikiden altmış altı. Şimdi arkadaşlar bana son terimini sorsaydı buydu ama soldan ilk terimi soruyor. Peki bunun için de bir kural belirlemeniz lazım. Şimdi üç eksi iki şu aradaki fark, yani üçten iki, bir, bir çıkarırsanız bu iki buluyorsunuz. altıdan iki çıkarırsanız, ondan üç çıkarırsanız on beşten dört çıkarırsınız. Yani aslında hangi satırdaysanız onun bir eksiğini çıkarırsanız bunu buluyorsunuz. Bu şekilde kurallar kendilerini, kendinize bulmanız lazım sorularda. Örneğin dördü bulmak için altı eksi bunun bir eksiği iki, altı eksi ikiden üç gelecek. Ya da on eksi üçten yedi, on beş eksi dörtten on bir. O zaman benim son satırım altmış altı ve o ben on birinci satırdaysam, son elemanım altmış altı ve on birinci satırdaysam bunun bir eksiği on, altmış altıdan onu çıkarırsam ben elli altıyı bulurum. Soldan ilk sayı elli altı olur.